Mid'de Aldous'u gördüm fakat ona yapabileceğim bir şey yok. Zaten ilk item defans almış. Belki şu an... <laughs>
Fame, a flashy accompaniment.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Ranked maçta şu an direkt seslendiriyorum. Umarım güzel bir maç olur. Şöyle Türkiye No altı Aldous varmış. Bunun adı bu. dört seviye kardeşmiş. Ben de Lancelot aldım. Gideceğini düşünüyorum. Takım biraz troll pick attı. Van Van ve Johnson biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bu yüzden biraz sıkıntılı bir maç geçebilir. Bakalım, karşıda da Franco var.
Mobile Legends!
Oyunun sesi çok yüksek ya. Şöyle kız. Şuradan, şuradan da şöyle yap. Güzel.
Enemy reaches the battlefield.
Kanlı pençe alacağım bu arada. Q başlıyorum. W başlamanızı önermem zaten. Gereksiz. Q ile biraz daha hızlı alabiliyorsunuz ya. Şimdi anlık tepki vereceğim için çok garip olacak. Bakalım nasıl bir video geçecek. Ne yapıyor lan o Aldous? Aa, Aldous'u ben orman zannediyordum. Çocuğa bak lan, buff basacak. Aldous'la buff. Oğlum deli misiniz lan? Aa, Prince öldü. Lan? Q sekmedi niye? He, o bizim farmmış la. Selena güzel oynuyor ya. Bizimkini düşürdü zaten. Güzel. Pozisyonu iyi gördük orada. Şöyle alt ikiliyi de alayım. İlhamlı fly. Hadi bakalım. A D defans botu alacağım bu arada. Eğer ilerleyen dakikalarda Selena gerçekten rahatsız etmeye başlarsa değiştiririm tekrardan. Bota doğru geliyorum, oynayın.
Launch attack!
Çok güzel.
An enemy.
Bunu alma lütfen. Siktir git ya. İyi bari. Gerizekalı.
Ally has been
Valla <laughs> normalde böyle küfür etmem de videolarda. Bugün edeceğim çünkü anlık olarak tepki veriyorum. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Ben de bayağı sonradan ilk defa anlık olarak çekiyorum. Güzel bir dodge geldi. Mid'in farmını alacağım şöyle. Turtle'da mı acaba? Girebiliriz biz. Gelsene Prince.
Selena'ya karşı biraz kötü oldu bizim şey piki ya. Cecilion piki. Alınmasa da olur bir pikmiş yani. Aldım kanki, gelemezsin Paquito artık.
Slain the turtle.
Fakat Bloom'a gelirse benim sıkıntı çıkarabilir. Selena'nın canı çok az ya. İçim burkuldu şu an. Hala orada duruyor. Aman güzel dodge attı. Franco ölür büyük ihtimalle. Geliyorum oraya. Kaçarsa ben de. Çok güzel.
Ally has been slain.
Mana hadi ama. Heh, güzel. Kesemeseydim üzülürdüm bu arada. Mana için. Güzel dodge. Kanka şaka yapıyorsun var, kaçamaz o. Ya oğlum bir an korktum ya. Franco geliyor, manam yok. Kanka oynayabilir miyiz? Çok güzel dodge. Çıktım. Ama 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 ama. Hadi çıkayım. Kesersin. Hadi. Güzel ulti fakat güzel dodge attık da orada. Yani yapabileceğim çok bir şey yoktu. Paquito buraya gelirse ölür. O kadar değil kankam. Gold olarak iyiyim. Kilo olarak iyiyim. Oynayabiliriz. Onun flash'ı yok galiba. Selena aynen flame shot girmiş. Güzel dodge. Mide vur. Mide vur. Mide vur. Gel gel. Kanka nasıl yiyorsun onu be? Güzel bir kill daha. Mükemmel oldu bu. Güzel devam ediyoruz şu ana kadar. Bir tane bitmeyen savaş alayım. yedi kill'in beşi bende. Bir tane de asistim var. Çok güzel. Şarpım dönsün bir turtle yapabiliriz ya. Bota hafif bir damage atabilirim. Büyük ihtimal ölür bu. Ah, bana salsaydı daha iyiydi. Bizim mid de düşmemiş. Çok güzel. Kanka smite üstünlüğüm var. Gelebilirsin diyecektim. Ölme ya. İki tane W attı. Güzel. Aldık turtle'ı. Çok güzel. Bunu da kestim. Şu ana kadar çok kusursuz bir oyun oynuyorum. Umarım böyle devam eder. Gold'um da çok güzel. Aldos'un sıkıntı çıkarabileceğini düşünmüyorum ya. X-Borg var.
Launch attack.
Aa oyna oyna oyna. Gel sattı. Haha. Flash attı bir de. Q'yu atamadım ya. Kötü Q. Mid'de Aldos'u gördüm fakat ona yapabileceğim bir şey yok. Zaten ilk item defans almış. Belki şu an. Hey, mükemmel. Map kardeşim. Kapı açalım. Gel kanka, nereye nereye gel lan, gel gel. Gel ölü lan adam. Ölü lan adam. Lan lan bırak onu.
Your team destroyed
Ah be bilek be. Botta düştü yine bizimkiler. Nereye kadar devam edecek hocam? O değil, Prince da fitliyor ha.
An ally has been slain.
Kanka öyle oynarsanız loss olur. Kötü oynuyorsunuz yani.
Our turret is under attack.
Flame shot atmasın. Yancı red'i alabiliriz ya. Şöyle susturacağım takımı. Hiç gerek yok onlarla muhatap olmaya. Ben kendi oyunuma bakacağım. Gir turtle'a. Gelin hocam. Bir tane ulti arkaya. W smite çok güzel. Ölmedi ya. Ar- arada kaldım. Çok güzel. Hmm. Çok kötü oldu bu. Xbox çok geç geliyor abi. Çıkar o oradan. Aa, Franco'yu kestik. Çok güzel.
Enemy has been slain.
Şaka mı? Gerçekten ben o stun'ı yedim mi? Gerçekten mi?
Ally has been slain.
Van Van'ın o kadar gank attım, düşürdüm. Nasıl sıfır dört üç oynuyorsun kankim ya? Vallahi şaşırıyorum ha. Midi verme.
Launch attack.
Neyse güzel.
Our turret has been destroyed.
Lan oyna hadi be. Salak mısınız ya? Bir canı var adamın. Allah'ım ya. Kötü oynuyorlar ya. Öldü bu, çok güzel. Vur mid kulesine.
Enemy unstoppable!
Bot lane'i itmem lazım. Bot lane'i iterken fakat Aldos'u ölmemem lazım. Aa öldü o. Ah kardeşim ah. Aldous bana gelse de kesemez şu an. Midi vermediğimiz sürece hala bir şansımız var bakalım. Ya ne yapıyorsun Johnson? Senin geri zekalı olduğunu düşünüyorum arkadaşım.
Your team destroyed a turret.
Neyse midi aldık. İyi yandan bakalım. Bakamıyoruz.
Killing.
Evet.
Enemy double kill. Shut down.
Güzel.
An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Şu an söyleyebileceğim hiçbir şey yok ya. Oyuna biraz fokus atmam lazım yoksa loss olur maç.
Launch attack!
Çok güzel. Ölümsüzlüğünü de aldık.
Killing.
Kanka ölme midde işte be. Götür beni. Çarptığımı kesebilirim şu an. Potansiyelim var. Red almış eşek ya. Bak Aldous hariç istediğine çarpabiliriz.
Your team destroyed a turret.
Farmı alalım hemencecik de. Güzel gözüktü. Çok güzel çarptı.
Pustuğu yere bak. Fight'ı izliyordum. Ölüyordum az daha. Şerefsiz.
Ally has been slain. Enemy double kill.
Blue'yu aldık en azından. İyi.
Enemy has slain Lord.
Lord'dalar, Lord'u aldılar. Ya ne alaka kanka sen? Ya bir şeyler olabilir bu çocukta. Daha nereye gidiyorsunuz ya? Neyse oynar o oraya çocuk.
Down.
Hadi. İlk Lord'u defledik. Güzel.
An ally has been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Selena'nın canını gördüm. Oynayamazdım onu. Arkası bak gördün mü? Bak bak böyle tipler olabiliyor çünkü arkalarında.
Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Oyna. Kesmeden gelme onu. Çok güzel.
Enemy has been slain. Our turret is under attack.
Şu an Selena falan da pusacak artık. Çok güzel.
Enemy has been slain.
Franco'yu da kestiler.
Our turret has been destroyed.
Çok güzel. üç kişiyi kestiler orada. Fly de ölür sanki. Atak. Geldim. Aa, Fly şurada. Bir tane daha, bir tane daha çok güzel.
Spree. Shut down.
Aldos bana gelecek olunca.
Wiped out. Your team destroyed a turret.
<coughs> Aşırı gerginim şu an. Hıh, tilt. Bu kadar diff atmışken loss almak kötü olur ya. Hadi. Kazanalım maçı. Alabilirdim. Çok kötü smite attım ya. İğrenç smite attım. Hmm.
Şu an biraz fokus oynamam gerekiyor ya. Fly mid'de onu gördüm. Fly de defans almaya başlamış. Red'ime doğru döneyim ya.
Your team destroyed enemy has been slain.
Kanki siz ne yapıyorsunuz orada ya? Ne yapıyorsunuz ya? Ciddi misiniz siz? Selena için. Lord var. Huhu. Are you serious? Aa, oyna bunu. Güzel. Bizimkisi öldü. Çarpma on beş saniye. Ya ne alaka çocuk?
An ally has request backup.
Map bu. Öldü diyecektim var ya tam da. Paquito cidden map. O kadar rahat oynayamaz yani çocuk. Bendeler ve öldüm mü?
Our turret is under attack. Unstoppable!
Hadi öldün.
Enemy has been slain.
Hmm, kitap aldım yanlışlıkla ya. Neyse ikiye bir takas. Yani.
Your team destroyed a turret.
Ölür o, F'si yok.
An ally has been
Ama kanka yani.
Enemy has been slain.
Kesin çok süpersin. Kes lan o zındığı. Aç ulti. Helal.
Has been slain. Wiped out.
Ne kadar tilt bir maç ya. Ne pek aptal çocuk seni. Ben de diyorum bu çocuk nasıl, nasıl bu kadar rahat oynayabiliyor.
Güzel.
An ally has slain Lord.
Lord'la girersek yeneriz. Bekle atayım. Lütfen bekle. Lütfen. Lütfen lan. Hadi lan. Hadi hadi. Lütfen. Bekle hadi. Aa, oynadılar lan oraya. Hadi lan. Helal lan. Aldous kesti.
Slain.
Ölme. Helal lan. Lan. Burada biri mi vardı? Yok. Harita bug'ı.
An ally has been
Ama ölme işte Xborg. Niye çıkmıyorsun kanki?
spree.
Neyse güzel. Gene kötü.
Enemy has been slain.
Hadi yat aşağı.
Enemy.
Hadi iyi oyunlar arkadaşlar. <laughs> Mepeklere karşı acı verici bir oyun. Kanka Zhonya'm var ya. Niye geliyorsun ki? Neyse.
Ally has been slain.
Bitti. <laughs> Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. M V P falan da göstereyim şöyle.
Victory!
beş puan verdi bir de ya, şaka gibi. M şeydi, map'ti ha o çocuk. Cidden map'ti. yüzde yirmi üç hasar, yüzde altmış üç kule, kule hasarı. Kaç hasar yemişim? yüzde on altı. İyi ya, iyi iyi. Vallahi map'ti o çocuk. Hani o kadar iyi bir harita görüşünün olması imkansız. Gerçekten belli ediyor ya böyle elolarda kendini insanlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz tilt olduğum bir maçtı. Ee, sonraki günlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.